Rutinden Olağandışına. Bahar Yavuz. psybahar@gmail.com. Sayı 62, Nisan 2019. Seslendiren Engin Yılmaz. Hayatımızın rutinini oluşturan olaylar dizisi ya da zinciri vardır. İşe ya da okula gitmek, evimiz bahçemizle ilgilenmek, düzenli yürüyüş veya spor yapmak, haftamızın, ayımızın belli günlerini bazı aktivitelere ayırmak gibi. Karar ve eylemler, olay yaşam koşullarının hep süreceği öngörüsüyle diziler ardarda. Bütün bunları yaparken de olağanüstü şartlar hesap kitabımızın meselesi olmaz. Zaten bir şeyler olacağına dair endişe taşıyanlara tuhaf bakmak gelir içimizden. Ne de olsa her adımdan önce aksi ihtimalini düşünseydik gündelik yaşam becerilerimiz bir takım endişelerin arkasına takılıp kalırdı. Öyle olunca da yaşam çekilmez bir kaygılar yumağı olup çıkardı. Peki ya hayatımızda açıklama getiremediğimiz bazı olağan dışı olaylar vuku bulsa tepkimiz ne olurdu? Kaygı, korku, çaresizlik, dehşet hissi, öfke, donup kalma, hissizlik, suçluluk. O kadar çok ihtimal ve öyle karmaşık haller girdabı ki içine düşmemizin muhtemel olduğu. Ne herkese uyarlanan bir tanımı var ne de herkes belli bir düzende deneyimler bu durumu. Zaten bu tür yaşantılar ve etkiler bu yüzden travma olarak adlandırılır. Olayın kendisi ne olursa olsun bizde bıraktığı iz başkası tarafından yaşandığında yaratacağı etkiden tamamen bağımsızdır. Bu yüzden bir şekle şemale de gelmez, oturup düşünseniz de bir müddet anlandırmakta zorlanırsınız. Geçmişte güvenli bulduğunuz her ne varsa etrafınıza bakıp arar tarar, sığınmak isterseniz, bazı hallerinize anlam veremez, bin bir türlü düşünce ve duygunun altında ezilmekten korkarsınız. Belki en ufak bir ses, azıcık bir hava, ışık ve benzeri değişimi sizi çılgına çevirir. Ne siz ne de çevrenizdekiler tanıyabilir bu yeni şartlarda sizi. Bahsini ettiğim haller farklı durumlarda ve insanlarda birbirinden çok farklı şekilde yaşanabilir. Bunu travma ve afet alanında eğitim alan ve çalışan kör bir psikolog olarak paylaşmayı mesleki açıdan bir görev addediyorum. Bu sebepledir ki bazı yazılarımı travma ve afet zemininde engelliliğe dair yazmaya ayırmak niyetindeyim. Bu çabama da 17 Ağustos depreminin 20. yılında olduğumuzu fırsat bilerek doğal afetlerle başlamak istiyorum.
Sonuçlar ve etkiler üstünden konuşmak her daim yapa geldiğimiz bir tutum. Burada çok daha farklı bir şeyi, kendimizi etkilere karşı nasıl hazırlayacağımızı tartışarak öz yeterliliğimizi destekleyici bir tavır içinde olmak, sizi de böyle bir duruşa davet etmek fikrindeyim. Bu yazı içinde yer vereceğim aklımdan geçen durumlara ilişkin fikirlerinizi bana yazmanız, hem paylaşımlarımı sizin tecrübelerinizle zenginleştirmem, hem de başka başka ihtimalleri var etmemiz açısından büyük bir öneme sahip. Türkiye bulunduğu konum açısından depremlerin oldukça sık yaşandığı bölgeleri içinde barındırır. Kuzey Anadolu fay hattı ve Batı Anadolu fay hattı aşağıda tıpkı kaynayan bir kazan gibi hareket eden magmanın etkisiyle sürekli bir devimin halindedir. İki fay hattının arasında kalan Marmara bölgesinin yoğun nüfuslu bir kısmı da bu sıcak çekişmeden nasibini dönem dönem alır. Belki zaman zaman depreşen deprem ihtimallerine dair yayınlara denk geliyorsunuzdur. Neler olabileceğine ilişkin senaryoların her birini bir diğerinin peşi sıra sayıp dökerler. Kanalı değiştirmekle kaygınızla başa çıkmak arasında gider gelirsiniz. Fakat bilirsiniz ki siz görmezden gelseniz dahi o gerçek sizin beklenti ve algınızdan bağımsızdır. Tabi bizim başımıza gelmez gibi bir yanılsama da çoğunlukla zihnimizi yoklar. Hatta bunun bir adı da vardır fakat biz burada şimdilik somut durumlardan söz ediyoruz. Beklenti ve algılarımıza başka bir yazıda yer vereceğim. Depremlere dair hazırlık süreçlerinde kamusal bilgilendirme eğitimi ve videoları çoğunlukla görsel içeriklerin baskın olduğu şekilde hazırlanır. Nedense sağlam kabul edilen fiziksel standartlara sahip olanlar dahi birbirlerini unuturken engellilere zaten birilerinin bir şekilde destek olacakları düşünülür. Hatta lütfederek bu durumda satır aralarında hatırlatılır. Oysa bir körün örneğin bir deprem anında nasıl kaçabileceğine ilişkin bir akıl yürütmeye başvurulmaz. Oysa o durum olağanüstü bir haldir ve herkesin elinden geldiğince kendini kurtarmak için çabalaması koşulunda en az zararla atlatmak planlanır. Hal böyleyken acil durumlarda neye ihtiyacı olduğunu bilmeyen, ne yapacağı konusunda hiçbir fikri olmayan, olay gerçekleştiğinde sırf bu bilgi sahibi olmama yüzünden daha da tehlikeye düşecek kişiler son dakika meselesi olur. Sonuç olarak da şansı varsa karga tulumba kurtarılmayı dahi büyük bir sevinçle karşılar. Kim olsa yerinde aynısını yapardı zaten.
Normal olma beklentisi tabii ki olağanüstü durumlarda etkisini iyiden iyiye gösterir. Bir şeyleri herkes gibi yapmanız gerekir. Üstelik mevzuya dair size doğru düzgün hiçbir bilgilendirme yapılmamışken içinizdeki çaresizlik hissini daha da büyütmek için biçilmiş kaftandır. Ne yapacağımı bilmiyorum ki. Hiçbir tatbikatta aktif bulunmadım. Bana hep sen dur, biz yapalım, sen zaten kurtarılırsın dediler. Zaten bilinçlendirme kampanyaları da sağlamlar için hazırlanmıştı. Bunlar bana hiç yabancı sözler değil. Bilmiyorum, size çok mu yabancı geliyor böyle ifadeleri kullanan biri? Bir diğer husus da yaşam alanımızda daha az zarar görmek için eşyaların sabitlenmesi, yıkılacak, kırılacak şeylerin bize zarar verecek biçimde yerleştirilmemesi. Sivri uçları olan ya da yukarıdan düştüğü durumda zarar verebilecek her türlü eşyanın varlığına son verilmesi veya sabitlenmesi gerekliliği. Kaçımızın bu işte tecrübesinin olduğu tartışmaya açık. Özellikle toplu kullandığımız alanlarda biz görme engelliler bazı durumlarda nerede ne var kurcalamaktan çeşitli sebeplerle çekiniyor olabiliyoruz. Hadi bunu yaptık diyelim. Bazı düzenlemeleri önermemizi hoş karşılamayan insanlarla da muhatap olmamız mümkün. Herkes işinde, okulunda, arkadaş ortamında senin için nasıl daha uygun sorusunu her zaman duyamayabiliyor. Hatta olması gerekenin bu olduğunu bildiğimiz halde bu soruyla karşılaşmak bize cennetteymişiz hissi yaşatıyor. Bu durumda insanları sihirli değnekle dönüştüremeyeceğimize göre ne yapmalı? Bir diğer nokta acil durumlarda yakınlarımıza nasıl ulaşacağımız meselesi. Telefonlarımıza ulaşabildiğimiz durumlarda aradıklarımızın herhangi bir erişimi olmayabilir. Veyahut biz zaten teknolojik herhangi bir cihazımıza ulaşacak durumda değilizdir. Böyle bir anda kendimizi gösterecek bir takım objelere ihtiyaç duyabiliriz. Örneğin daha evvelden ortak olarak belirleyeceğimiz ses çıkartma çeşitleri, düdük, ses çıkaran ve yakınımızda bulundurabildiğimiz oyuncak veya objeler, bizzat kendi sesimizin imkanları hayatımızı kurtarabilir mi? Acil ve veya olağanüstü, doğa ya da teknoloji sebepli kendi kaynaklarımızla başa çıkamadığımız durumlara afet diyoruz. Bu yazıda bizi günlük rutinimizden mecbur olarak ayıran konulara bir giriş yapmak istedim. Yukarıda paylaştığım fikirler geliştirilmeye ve dönüştürülmeye açık. Her birimizin deneyimleriyle daha etkin ve daha az zararla olağanüstü durumlarla baş etmemizi sağlamak üzere varlar.
Belki de bireysel deneyimler üstünden topluca üreteceğimiz çözüm önerileri bir gün politika haline gelerek daha çok insanın daha az hasarla deprem, sel, yangın vesaire durumları atlatmasına olanak sunacaktır. İşte bu sebeple erişilebilir bir afet önleme ve afet sonrası yönetimi için paylaşmak ve dayanışmak dileğiyle.